Birlikte markete girip abur cubur alacağız. Sonra parkta oynayacağız. Parkta oynayacağız.
Ben gözüküyor muyum şu an? Yüzümü göstermiyor.
Parkta oynayacağız ve spor yapacağız. Evet, parkta spor yapar. Niye yapmayalım? Şimdi markete gideceğiz. Acayip yani biraz rüzgar esiyor. Ben şöyle bir ceket almıştım. Boşu boşuna almışım. Hava çok sıcak.
Böyle hava çok güzel. Hava çok güzel bugün.
Evet. Bir dakika, araba acayip iyi. Şunu şöyle göstermek istiyorum size, araba.
Kanka sen neden böyle rapçi gibi konuşuyorsun?
Acayip iyi.
Ya ben
<laughs> Bura çilek isterimseniz yanlışlıkla arkadaşlar dedim. Sonra yorumlarda yazarsınız.
Beni gösterme.
Kızım göstermiyorum. Gelsene şuraya. Neyse biz markete gidip geleceğiz arkadaşlar.
Başla. Öyle çektin arkaya doğru çeker.
Evet arkadaşlar, biz alacaklarımızı aldık. Şimdi acayip güneş kartından gözükmüyorum.
Ya da çocuklar var.
Şu an parkta çocuklar olduğunu fark ettik.
Boş ver, hiç umursamaz.
Biraz kısalım ya. İyi gözükmüyor güneşten dolayı. Aa, güneş çıktı. Şu an ceketimden dolayı çok sıcak geliyor. Şu çimenlere mi otursak? Allah'ım bir şey oldu arkadaşlar arkada.
Bak şeydeki şey çıktı. Bak şöyle karton çıktı. Kanka boş video çekme, sonra fazla uzun oluyor.
Neyse. Neyse biz oturduğumuz zaman kamerayı açacağım.
Kanka.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Oturduk. Güzel kaydırmasın. Neyse bakın bu da kankamın yüzü. Mükemmel kankam. Ne oldu, niye böyle yaptın? <laughs> Tam bir döndü arkadaşlar. Neyse şuraya. Ne oldu, niye böyle yaptın?
Böyle. Bir şey diyeceğim. Sen ben işte
Şöyle şuraya koyacağım arkadaşlar.
Oğlum şey yapıyorlar.
Az önce rüzgarda uçtu.
Rüzgardan kanka bu aşağı düşer, Allah korusun.
Bakın şu an düşebilir. Onun için. Oy. Arkadaşlar şu an şok oldum. Ay niye uçtunuz? Böyle size gözüküyor mu?
Anneanne, anneanne. Gitti mi? Gitti mi?
Bak bakayım gidiyor mu?
Kanka ben gördüm.
Tamam. Evet arkadaşlar, az önce bir olay yaşandı.
Anneannesi geldi.
Bir tane bundan aldık. Reklam olmasın diye göstermeyeceğim.
Bakalım.
Evet. Ben bundan aldım. Kankam da bundan aldı.
Nero diyormuşum bisiklet. Arkadaşlar bu arada Nero'nun Negrosu, Negro'ya olan yeri var ya hani, orayı kaldırmışlar o Negro'yu. G'yi.
Ben de bundan aldık. Canım çekenler parmak izi geçebilir.
Çok bağırıyorlar yalnız.
Evet, acayip bağırıyorlar. Ne zaman hiç bu kadar bağırmadım.
Kanka seninki kaldı burada.
Oraya niye koydun kızım?
Heh, arkadaşlar iki tane şu bubble.